Merhaba arkadaşlar. Çok sevdiğim bir kurabiye tarifiyle geldim bu sefer. Kıyır kıyır ve çok lezzetli bir kurabiye. Biz çok seviyoruz. Haftada iki kere yaptığım bile olmuştur. O kadar güzel oluyor. Şöyle malzemelerimizi gösterelim ve başlayalım. yüz elli gram yumuşamış margarinimizi bir kabın içerisine alıyoruz. Ben kolaylık olması için böyle bıçakla birkaç kez kesiyorum. Bu şekilde diğer malzemelerle daha kolay karışıyor. iki adet yumurta sarısını da ekliyoruz. bir çay bardağı kadar pudra şekeri, bir yemek kaşığı su, bir çay kaşığı tarçın da ekliyoruz. Şimdi ise yarım paket vanilya ve yarım paket kabartma tozunu ilave ediyoruz. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Malzemeler birbirine karıştıktan sonra unu ekleyeceğiz. Unumuzu azar azar ekleyelim. Ben yaklaşık iki buçuk su bardağı un kullandım ama siz kontrollü ekleyiniz. Biraz toparlanması zor bir hamur gibi görünse de aslında çok kolay. Un eklemeye devam ediyoruz. Şimdi kavrulmuş ve çekilmiş fındığımızı ve damla çikolatamızı ilave ediyoruz. Çikolata ve fındık için miktar vermiyorum. Siz damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Şimdi hamurumuzu tezgahın üzerine alıp rulo haline getirelim. Hamuru uzatırken elimizle düzelterek uzatalım. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi buzluğa kaldıracağız. Eğer kurabiyeyi daha sonra pişirmek isterseniz sadece streçe sarıp buzluğa kaldırabilirsiniz. Evet, buzlukta yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar bekledi. Şimdi dilimleyeceğiz. Bir parmak kalınlığı olacak şekilde keselim.
Buzluğa kaldırdığımız için daha güzel kesiliyor. Evet, bakın kalınlık bu şekilde olacak. Bütün kurabiyelerimizi dilimledik. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında alt üst ayarda pişirelim. Pişerken mutlaka kontrol edin. Üzerinin kızarması lazım. Ve aynı zamanda altının da pişmesi lazım. Evet, kurabiyemiz pişti. Kıyır kıyır çok lezzetli ve uzun süre bayatlamayan bir kurabiye. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.